Bırak, o yara öyle kalsın. Bırak, o gözler öyle ağlasın. Bırak, o gözler bir daha gülmesin. Bırak, o gözler öyle kalsın. Sen de anlamadın beni, yaktın beni, öyle bıraktın. Üzdün beni, öyle bıraktın. Sen de vurdun beni. Senin de o gözlerin yalan çıktı. Alışmıştık birbirimize, birbirimizi görmeye. Ama ayırdın bizi birbirimizden. Şimdi mutlu ol, yaptıklarınla mutlu ol. Kan içinde mutlu ol, benim acılarımda mutlu ol.